Vali Yerlikaya'nın Kapaklı'daki ilk durağı Çiçeği burnunda Kaymakam Aslı Ayanoğlu Kuzulu oldu. Belediye girişindeki kültür merkezi maketini gören Vali Yerlikaya, Kapaklı Belediye Başkanı İrfan Mandal'dan projeyle ilgili bilgi aldı.
Ve üzerinde işte saunasından fitness salonuna kadar, yüzme havuzuna kadar hepsi var.
Kaymakam Kuzulu'nun odasında bir süre basına kapalı gerçekleşen görüşmenin ardından belediye binasının çatısına çıkan Vali Yerlikaya, burada kamu kurum ve kuruluşları binalarının yapılabileceği yerler hakkında görüş alışverişinde bulundu.
E, polis ve Kazak Gölü'ne giderken bizim orada sol kısımda e, ofise verdiğimiz, yani Toprak Mahsulleri ofisine vermiş olduğumuz yerler var. Burası şu anda bizim meydanımız.
Orayı iyi ya, iyi iş yapmış.
Orayı yıktık.
Bak, başbuğ da yüzde Ramazan'da
Sergi diye kermes yapılıyordu ve e, ben otuz Ramazan Ramazan çadırı olarak kullandım. Şu anda kaldırıyorum.
O işine mi?
Tabii, yani onu şu anda kaldırıyorum. Orada yine ihtiyaç olduğunda kuracağız. Ee, şu anda şu aradan baktığımızda şurada bir bina var bitmiş olarak iş merkezi. Ona bir bakarız ayaküstü.
Kapaklı Kaymakamlığı için belirlenen alternatif binaları incelediklerini söyleyen Vali Yerlikaya, tüm kamu binalarını aynı yerde toplayacaklarını söyledi. Vali Yerlikaya, bir vatandaşın sizin için Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olacak diye söyleniyor. Bu doğru mu şeklindeki sorusuna da cevap verdi.